Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Sizin niyetinize içtim, kapattım arkadaşlar. Sizler de odaklanın bakalım. Güzellikler dileyin, güzellikler olsun inşallah. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz sevgili dostlarım. Evet. Şöyle bir odaklanın bakalım. Evet. Fincanımızın içini görebildiğiniz kadar evet gösterelim bakalım. Evet, izleyenin niyetine kolektif bir açılım yapıyorum arkadaşlar şu anda. Güzellikler çıksın inşallah. Evet. Yerden kibrit çöpü topluyorsunuz arkadaşlar. Kibrit çöpü dolu. Sıkıntıların kısa sürede yola gireceğini, kaderinizle hep birilerinin oynadığını, yeni projeler ve yeni karar, yeni fikirler, bu tür durumlar var arkadaşlar. Yeni fikirler, yeni kararlar gibi düşünebilirsiniz. Artık kimse kaderinizle oynamayacak inşallah. Burada kibrit çöpü topluyorsunuz. Yerde bir sürü kibrit, küçücük küçücük kibrit gibi şeyler var fincanınızın içerisinde. Elinizde bir bardak kırılıyor sanki düşer gibi, yere düşer gibi bir bardak kırılıyor. Bu da eş, dost ve akraba yüzünden canınız biraz sıkılabilir. Onlarla ilgili sorunlarla alakalı canınız sıkılabilir. Yani sizinle alakalı bir şey değil. Onların sıkıntılarıyla alakalı da böyle bir sıkılabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şurada elinizi öpen birisi var arkadaşlar. Bu da zarar edilen bir işin kazançlı hale çevireceğinizi, kazançlı hale getireceğinizi gösteriyor. İçinizi rahatlatacaksınız, kendinizi mutlu edeceksiniz. Kafanızda çok işinizle alakalı kaygı barındırıyorsunuz. Bu konular masaya yatırılacak. Mayıs ayında açma, işinizi açma, kapatma ya da işten çıkma, iş değişikliği yapsam mı, dursam mı gibi gibi böyle kararlar alacaksanız inşallah daha net olacak, daha net göreceksiniz önünüzü.
Üzerinize bir kaftan giymişsiniz. Hal ve hareketlerinize lütfen dikkat edin arkadaşlar. Birileri sanki kusurlarınızı mı aramaya çalışıyor? Nasıl diyeyim? Üzerinize bir suçu atmaya mı çalışıyor? Kendi yaptığı suçu ve hatayı örtbas edip sizi mi ortaya sürmeye çalışıyor? Lütfen bu konuda da dikkatli olun. Ya da şöyle bir yorumda yapabilirim. Siz veya evdeki bir kişi de bir ünlü olacak arkadaşlar. Yaptığı iş ne olursa olsun bu hiç önemli değil. Belki terzisiniz, belki kuaförsünüz, belki eğitmensiniz. Hiç önemli değil. Yaptığınız işi önemli olan layıkıyla yapmak ve adınızı duyuracağınızı gösteriyor fincanımız. Fincan içinde birini kovalıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi beni izleyen kişiler şimdi diyebilir, abla sen nereden görüyorsun onu diye. Zaten arkadaşlar marifet orada, onu görmek. Burada bir kişiyi kovalıyorsunuz. Bunun da anlamını şöyle yorumluyorum. Hastalıktan kurtulacaksınız. Ya biri hasta ya sizde bir rahatsızlık var. Bu rahatsızlıktan kurtulmayı gösteriyor. Evinizde borç nedeniyle çekilen bir sıkıntı var ise bunun da geçici bir süreç olduğunu lütfen bilin. Geçici bir süreç, bir sıkıntı, bir boşluğa düşmek. Bakın bir kuyu, dipsiz bir kuyu gibi gözüküyor ama dibi var arkadaşlar bunun. Merak etmeyin. Şöyle bir aydınlığa kavuşursunuz. Evet. Bakın şurada bir kişi oturmuş, siz de onun başını okşuyorsunuz. Birine merhamet etmek çok güzel bir şey. Yardımlaşmak güzel bir şey. Ruhunu okşamak. Bir kişiye destek oluyorsunuz. Manevi yönden belki. Belki bir sadaka vermek size iyi gelecek. Böyle önemli günlerdeyiz inşallah arkadaşlar. Böyle bir sadaka verebilirsiniz. Bir ihtiyaç sahibini sevindirebilirsiniz. Kovaya su doluyor. Kapınızın önünde bir çeşme var. Kovaya su doluyor arkadaşlar. Bu da çoktan unuttuğunuz bir iyilik vardır. Birine bir iyilik yapmışsınızdır. Bu iyiliğin karşılığı tabii ki beklenmez. Ama hiç ummadığınız bir anda bu iyiliğin faydasını göreceksiniz. Sanki karşınıza çıkacak bu. Dualarınızın kabulü gibi inşallah. Ankara'nın A'sı, evet, Ankara'nın A'sı, Sivas'ın S'si ve Manisa'nın M'si var. Bu isminde bu harfler bulunan bir kişinin dışarıdan hanenize de bir gelişi var. Misafirler geliyor galiba evinize arkadaşlar.
Evet, 30'lu yaşlarda evinizde yaşayan bir kişi varsa eğer bununla alakalı bir sıkıntı bu hafta içerisinde hanede çözülecek. 30'lu yaşları gösteriyor. Genç bir kişi bu. Bu kişiyle alakalı da bir problem var. Bu kişinin sorunu çözülecek inşallah. 7 rakamı çıkmış, 17 gibi. Ayın 17'si sizin için önemli. Mayıs'ın 17'si. Kapalı kilitler, kapalı kapıların açılacağını gösteriyor. Göz sağlığınıza dikkat edin, gözlere dikkat edin lütfen, önemseyin. Ve burada bir tabancanın çıkması da bir ses, bir haber duyulacak. Haberden sonra kişiler şöyle bir silkelenip kendine geliyor. Belki sıkıntılı bir durum var. Sizin o sıkıntılı durumu çözmeniz gerekiyor. Umursamıyorlardı. Umursayacaklar arkadaşlar. Birileri olayın ciddiyetinin farkına varacak. Belki evliliğiniz, belki iş hayatınız, mesleki anlamda kariyer falan. Eğer böyle bir sıkıntı var ise birileri sizi fark edecek. Öyle söyleyeyim. Birileri fark edecek. Biriyle bir fikir çatışması yapıyorsunuz. Aranızda bir çarpı işareti, böyle bir zıtlaşma. Yani evet diyecekseniz de kesinlikle zıtlaşmak adına hayır diyorsunuz. Kabul etmiyorsunuz. Halbuki mantıklı olduğunu biliyorsunuz. Zarar göreceğinizi de biliyorsunuz. İşi iddiaya bindirdiniz galiba arkadaşlar. Lütfen dikkatli olun. Adında S harfi olan bir kişiyle 3 gün içerisinde yapacağınız bir görüşme, önünüze bir kağıt gelecek, bir anlaşma yapılabilir, bir sözleşme yapılabilir. İsminde S harfi ya da Ş harfi var bu kişinin. İki kişi birlikteyken bir kişiyi kendinize doğru çekmeye çalışıyorsunuz. Arkadaşlıklarınızda bir gruplaşma mı oluşacak? Ya da yanınızda biri vardır, evliliği, ilişkisi vardır da yanlış yapıyorsun, hata yapıyorsun deyip birini çekip onun yanından ayırıyorsunuz sanki arkadaşlar. Yapmamalısın, etmemelisin der gibi. Gözleriniz böyle öyle bir çukurda çıkmış ki yorgunluktan, sanki yorgunluktan böyle bitkin bir hale gelmişsiniz. Benim gibi aynı arkadaşlar, sesime de yansıyor olabilir. Çok yoğundum bugün. Hatta şu anda saat gece 12 arkadaşlar, size ulaşmaya çalışıyorum. Kusuruma bakmayın, artık sesimde bir çatlama ve yorgunluk olabilir. İdare edin arkadaşlar. Evet.
Sınırlarınızı çiziyorsunuz. Sınırları çizmede sıkıntı vardı. Galiba artık bazılarının fikirlerini önce baştan kabul ediyorsunuz. Sonradan da vazgeçtiğiniz fikirler var burada. Artık ben kabul etmiyorum. O olayı kesinlikle kabul etmiyorum diye bir tavır göstereceksiniz birilerine karşı. Şöyle bir de tabağınıza bakalım. Ben öngörülerimi söylüyorum. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Evet. Bir kurdele var arkadaşlar. Burada bir kurdele var. Bir açılış, bir nişan, bir söz olabilir. Bir kurdele kesimi var burada. Ve çaydanlık var. Çaydanlık artık çay demlendi kıvamına geldi. İş oldu, iş pişti. Yani bazı şeyler, bazı olaylar artık önünüze gelecek. Hani deriz ya, yandı, pişti ve oldu. Siz bu kıvama gelmişsiniz artık. Kararlarınız daha net. Yalnız burada bir yük işiniz olacak. Bir yerden bir yere bir taşınma gibi bir işiniz olabilir. Mayıs ayında daha böyle bir aktif olacak, daha kararlı olacaksınız. Bir yerden bir yere gitme, taşınma ya da eşyanın dışarı gitmesi, bir eşya değişimi gibi olabilir bu. Öyle bir durum var arkadaşlar. Ve burada bir küçük çocuk var. Çocuğun karnı biraz fazla şiş. Çocuğunuzla ilgili bir problem mi var? Çocuklarla, çocuğunuzla, yani bir çocukla alakalı bir problem olabilir. Belki ruhsal bir sıkıntısı olabilir, sinirsel bir sıkıntı olabilir. Ve burada hayatınıza girecek yeni biri, fakat yine her zaman olduğu gibi söylüyorum, çok çok uzaklardaki kişilerle sosyal medya üzerinden lütfen arkadaşlık yapmayın. Duyduklarım karşısında böyle bir şaşkınlık içindeyim. Hiç tanımadığınız insanlara nasıl güvenebiliyorsunuz bilemiyorum. Ve şöyle söyleyeceğim arkadaşlar, iki yüzlü bir insanı biliyorsunuz, iki yüzlü olduğunu, fakat yine de idare etmeye çalışmak vardır ya, idare edersiniz, ne yapayım biliyorum, mecburum katlanmaya der gibi iki yüzlü insanın yaptıklarını önüne dökeceksiniz. Yüzleşeceksiniz o kişiyle. Sen bunu bunu yapmıştın, bunu bunu demiştin. Ben biliyorum fakat sineye çekmiştim o zaman, şimdi çekemiyorum der gibisiniz. Üç parça halinde evden bir paranın çıkışı, paralar gelsin ve çıksın, hiç önemli değil. Para akışı olsun yeter ki. Ve burada üç parça halinde bir paranın da sizden çıkacağını gösteriyor. Sevgili dostlarım, izleyenin niyetine bir açılım yapıyorum.
Şöyle bir tarot kartlarımıza da bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek arkadaşlar? Evet. Şuraya kahve döktüm arkadaşlar. O yüzden yanlış anlamayın. Evet. Burada 7 gün 7 hafta içerisinde birdenbire gelecek bir parayla birlikte açılacak kapılardan bahsediyor. Tılsım gibi, sihir gibi, büyü gibi, tılsıması. Güçleneceksiniz. Tılsımlar çözülecek. Üzerinizde belki kilitli bir şeyler var. Çözülecek. Arkadaşlar her zaman söylüyorum. Ve bir kilit alıyorsunuz. Küçük bir kilit 5 lira 10 lira. Fazla pahalı bir şey olmasına gerek yok. Anahtarı üstünde. 7 Ayetel Kürsi kapalıyken okuyorsunuz. 7 Ayetel Kürsi, 7 İhlas, 7 Fatiha, 7 Nas, 7 Felak, 7 de Kafirün Suresi okuyorsunuz. Kilidi açıyorsunuz. İş yerinde sıkıntı varsa iş yerine ağzı açık asıyorsunuz. Evinizde sıkıntı varsa eve asıyorsunuz sevgili dostlarım. Ve burada birilerine güveniyorsunuz. Bir kadın bir erkek olabilir ya da beyaz tenli biri ya da esmer tenli biri gibi düşünelim. Böyle biri hayatınıza girecek ve şifalanacaksınız. Hangi konuda şifalanmaksa eğer bu size ait bir şey. Beni izlerken neyi düşünüyorsunuz? Sağlığınızı mı? Evliliğinizi mi? İş hayatınızı mı? Neyi düşünüyorsanız şifalanacaksınız. Babanın rahatsızlığı ile uğraşılabilir. Beyaz bosbol bir kıyafet giymeniz darlıktan sonraki bolluğu gösterir ve büyük bir şapka takmanız tepenizi bir koruma altına alacaksınız kendinizi. Bolluk, bereket enerjisi üzerinizde ve 2 ay içerisinde yaşanacak çok güzel gelişmeler, özellikle nasip konusunda, rızık konusunda. Güven problemi yaşıyorum, hayatıma birini almaya korkuyorum. Hayatıma girenler zaten beni mahvetti gitti diyebilirsiniz arkadaşlar. Burada da birine güveneceğiniz, hayatınıza birini alacağınızı gösteriyor. Ben fazla bir şey istemiyorum. Gururumla yaşamak istiyorum zaten. Kimseye bir zararım yok. Bu hava atmak değildir. Birilerinin önünden böyle gururla, mağrur bir şekilde geçiş töreni, geçit töreni gibi geçeceksiniz inşallah. Flamayı önden taşıyacaksınız. Gururunuzla yaşayacaksınız. Kendinizi güvende ve emniyette hissedeceksiniz arkadaşlar. Yeni başlangıçlar yapacaksınız. Harika kartlar çıkıyor yani, yalnız arkadaşlar. Ayağınızın altında toprak çok kaygan, dikkatli olun. Zemin kaygan.
Ve burada arkanızdan konuşanlar, eleştirenler çok olacak. Fakat siz umurumda değilsiniz. Hayat benim hayatım. Beni bana bırakın diyeceksiniz. Anne duası almışsınız. Güneşin arkadan doğması yolunuzun aydınlık olduğunu gösterir. Karlı dağların önünüzde olması daha problemler var. Fakat karlı dağlar çabuk erir arkadaşlar. Yaz mevsimini gösteriyor. Önümüzdeki günler inşallah sizlere güzellikler getirecek. Temiz niyetlerle yola çıkıyorsunuz. İyi niyetlerle yola çıkıyorsunuz ve bir ikamet değişikliği yapacaksınız. Harika, bu ne böyle? Yer değişimi yapacaksınız ve yükseliş, bulunduğunuz yerden belki kariyerinizde bir yükselme, eğitimle alakalı çok güzel gelişmeler, belki bir mahalle, semt, şehir ya da ülke değişimi, kalite ve konforun yükselmesi, siyahtan beyaza geçecek kadar bariz hayatınızda değişiklikler olacak inşallah. Ben bir paranın büyümesini bekliyorum. Para var hayalimde. Birileri bana söz verdi ya da iş teklif ettiler. Onu koşturacağım, onun peşinden koşacağım, para kazanacağım, şöyle olacak, böyle olacak gibi hayaller var inşallah. Harika bir şey. Bu hayaller gerçek olacak. Çığlık atıyorsunuz, çığlığınızı duyan yok. Ve burada yıldızların tepenizde pırıl pırıl parlaması, bu da 3 ayı gösteriyor. Üçlü bir vakit, 3 hafta, 3 ay gibi. Böyle bir makam ve mevkiye sahip olmak, değer görmek, kendi imparatorluğunuzu kurabilirsiniz. Bir iş yapmak, belki internet aracılığıyla bir şeyler satacaksınız, bir işler yapacaksınız, sosyal medyayı kullanacaksınız, sesinizi duyuracaksınız. Benim gibi birçok kitleye ulaşacaksınız arkadaşlar. İnşallah, inşallah dünyanın her yerinden mesaj alıyorum. Her yerine özel açılım yapıyorum. Çok teşekkür ediyorum bu arada. Burada buğday bahçesinde oturmanız ve nasibinizin dağdan gelip ayaklarınızın önüne akması, nasibinizin uzaklardan gelecek bir kişiyle olacağı ya da uzaklarda bulunduğunuz şehirde değil, başka bir şehir, başka bir yerleşim alanında inşallah kendi imparatorluğunuzu kuracaksınız arkadaşlar. Evet. Özgürlüğüme düşkünüm, özgür kalmak istiyorum, beni boğuyorsunuz diyebilirsiniz. Ya da yakınlarınızdan birinin bir cezaevi muhabbeti, böyle bir sıkıntısı olabilir. Rabbim kimseye yaşatmasın. Burada özgürlüklerinize kavuşacağınız, belki bir yaşlınıza bakıyorsunuz, özgürlüğünüz kısıtlanıyor. Sorumluluklar var. Hiçbir yere kıpırdayamıyorum. Annem babam yaşlı ya da hastam var. Hastama bakıyorum. Ben hiçbir yere gidemiyorum.
Diyorsunuz. Özgürlüklerinize kavuşacaksınız, özgürlüğe. Mutlulukların yaşanacağını gösteriyor. İnşallah ruhunuz özgür kalacak arkadaşlar. Evinizin tepesinde bulutlar var, problemlerin olduğu belli, bariz ortada sıkıntılar var. Bunları çözecek bir kişinin hayatınıza gireceğini gösteriyor arkadaşlar. Hayata küstüm Sevim abla, hayata küstürdüler beni. Tutunduğum dallar hep elimde kaldı diyorsanız eğer, gidin aynaya bakın, gözünüzün ışığı sönmüş. Kendinizi biraz yenileyin arkadaşlar. Sizi ne mutlu ediyorsa, belki kitap okumak, belki müzik dinlemek, belki el işi yapmak, belki yürüyüş, kendinize göre zevk aldığınız bir şeyi lütfen bulun. Çünkü kimseden fayda yok. Kimse kimseyi düşünmüyor arkadaşlar. Çok fazla korumacı bir annenin yanında mı büyüdünüz? Yani siz de aynısınız. Korumacı bir baba, korumacı bir annesiniz. Belki evlat için kendinizi feda ediyorsunuz. Biraz ani kararlar, hızlı kararlar var. Biraz frene basın bakalım. Biraz daha sakinlikle inşallah hayatınıza girecek yeni bir insan ve bütün hayatınızın üzerine atacağınız bir çarpı işareti. Bakın bu falda yenilenme, yeni projeler, yeni anlaşmalar, yeni konuşmalar, yeni tanışmalar. Her şeyin yenisi gelecek hayatınıza ve 30 Nisan güneş tutulmasıyla birlikte yeniliklere hep beraber açık olalım inşallah. Rabbim karşınıza iyi insanlar, güzel insanlar çıkarsın. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İzleyenin niyetine bir açılım yaptım. 0531 887 28 80 telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Özel açılım yapıyorum. Randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir arkadaşlar. Kanalımı beğenip abone olursanız, takip ederseniz çok mutlu olurum. Ben de emeklerimin karşılığını almış olurum. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.